Ekranların teknoloji rehberi Teknolojik'ten herkese merhaba. Bilgisayar ve internet alanındaki gelişmeler, teknoloji dünyasından yenilikler ve en son keşiflerle karşınızdayız. TechnoLogic başlıyor.
Cep telefonlarının kolay dinlenebilir oluşu buna yönelik önlemleri gündeme getiriyor. Satışı için izin beklenen Goldlock isimli programın cep telefonlarının dinlenebilmesini imkansız hale getireceği iddia ediliyor. TeknoSafe adlı firmanın pazarlama müdürü Ersin Özkan, bir İsrail firmasından Goldlock isimli programın Türkiye distribütörlüğünü aldıklarını ve programın satışı için izin beklediklerini söyledi. Cep telefonlarının dinlenebilmesini engelleyen programın birçok ülkenin gizli servisleri tarafından kullanıldığını vurgulayan Özkan, program cep telefonlarının dinlenmesine karşı iki kat güvenlik duvarı oluşturmakta. 1024 bit asimetrik ve 256 bit simetrik şifreleme sayesinde telefonların dinlenebilmesi imkansız hale geliyor dedi. İngiliz Kolombiya Üniversitesi'nin hazırladığı bir rapora göre 1024 bit şifrelemeyi bir saniyede 1 milyon işlem yapan bir bilgisayarın çözebilmesi için 300 milyar yıl gerekli. ABD Savunma Bakanlığı deniz aşırı ülkelerde görev yapan Amerikan askerlerinin aralarında YouTube'un da bulunduğu 11 fotoğraf ve video paylaşım sitelerine girişinin engelleneceğini açıkladı. Irak ve Afganistan'da savaş halinde bulunan başka ülkelerde de askeri üslerde görev yapan Amerikan askerlerine uygulanacak internet sansürünün istihbari bilgileri saklamak ve Savunma Bakanlığı'nın bilgisayar ağlarında oluşan sıkışıklığı önlemek amacıyla alındığı bildirildi. ABD ordusu internet üzerinden eğlence trafiğinin Savunma Bakanlığı ağ sisteminin bant genişliğini ve erişim hızını yavaşlattığını, çok önemli operasyonel riskler yarattığını açıkladı. Amerikan ordusunda askerlerin hem askeri hem de istihbari nitelik taşıyan bilgi ve belgeleri elektronik ortam ya da posta paylaşmaları hali hazırda yasak. Ancak Savunma Bakanlığı ilk kez belirli sitelerin adını vererek bu uygulamayı pekiştirdi.
Savunma Bakanlığı'nın askerlere uyguladığı yasak, Amerikalı bazı çevrelerce tepkiyle karşılanıyor. Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine göre yılın 3 aylık döneminde internet bankacılığı hizmetleri için kayıtlı bireysel müşteri sayısı 17 milyonu aştı. Ocak-Mart 2007 döneminde internet bankacılığı hizmetleri için kayıtlı bireysel müşteri sayısı 17 milyon 385 bin 363 oldu. Bu dönemde 3 milyon 59 bin 573 bireysel müşteri tarafından en az bir kez internet bankacılığı işlemi yapıldı. Bu miktar toplam kayıtlı bireysel müşteri sayısının %18'ini oluşturdu. Ocak-Mart 2007 döneminde aktif bireysel müşteri sayısında bir önceki yılın aynı dönemine göre 709.112 adet, bir önceki 3 aylık döneme göre ise 83.281 adet artış yaşandı. Aynı dönemde kayıtlı bireysel müşteri sayısında bir önceki yılın aynı dönemine göre 2.643.802 adet, bir önceki 3 aylık döneme göre ise 781.746 adet artış oldu. Rapora göre ilk çeyrekte internet bankacılığına kayıtlı kurumsal müşteri sayısı 852.838'e ulaşırken bunların 404.350'si Ocak-Mart 2007 dönemi içerisinde en az bir kez işlem yaptı. Amerikan siber perakendeci Amazon.com, şarkıların kopya koruma sistemi olmaksızın satılacağı bir online müzik satış sitesi başlatacak. Amazon.com'dan yapılan açıklamada en geç bu yıl içinde faaliyete geçecek sitede 12.000'den fazla müzik şirketinin bulunacağı belirtilerek parçaların kullanıcılara istedikleri cihazda dinlemeleri olanağı sağlaması için kopya koruma sistemi olmaksızın satılacağı kaydedildi. Amazon.com'u böylece online müzik satış aktörlerinin saflarına katacak siteden indirilecek şarkılar, kişisel kullanım için CD'ye kaydeder gibi ister bilgisayar, ister iPod, ister diğer MP3 müzik çalarlar, Zune veya Zen'de dinlenebilecek. Kullanıcıları satın aldıkları müzik parçalarını yalnızca bir aygıtta dinlemek zorunda bırakan DRM kopya koruma sistemi, korsan müzikle mücadele için kimi müzik şirketlerince destekleniyor. DRM kopya koruma sistemi kullanıldığında örneğin iPod kullanıcıları iTunes sitesinden satın alarak indirdikleri bir parçayı Creative marka cihazda dinleyemiyorlar.
Shift Delete.